Bandırma'dan geliyor. Balıkesir Bandırma. Gayet güzel buldum etkinliği. Mesela alanı temiz ve geniş. Rahat. Deniz de aynı şekilde gayet temiz. Çok inanılmaz güzel bir şehir. İşte gayet keyif alıyorum.
Festivalde genel olarak güzel. Kent merkezi şöyle çok insanları çok sıcak bence. Çok beğendim o açıdan. Çünkü bunu şehrin ortamında bulamıyorsun.
İstanbul'dan festival için geldim. Festival çok eğlenceli, çok güzel, gençler için güzel bir ortam.
Kaç senedir uygulanan bu festival ilçemize bir hareketlilik tabii ki çok fazlasıyla getiriyor. Gençler geliyor, işte esnaflar da yiyorlar, içiyorlar. Bizim açımızdan tabii ki hareketin artmasından dolayı katkısı oluyor tabii ki.
Allah bin kere razı olsun. Yani ve sürekli de olsun. Sürekli de olsun. Yani kafamızı bile kaşıyamıyoruz. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok memnunuz. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Geçen sene de yaptılar aynısından. Bu sene de yani geçen sene gelenlerden çoğu arkadaş bizi tercih edip tekrardan bizim kahvaltılarımızı ve böreklerimizi yemeyi tercih ettiler. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Gelen misafirlerimizi çok iyi ağırladık ve ağırlamaya da çalışıyoruz.
Festivalden memnunuz. Satışlarımız güzel. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. İnşallah seneye, öbür sene devam etmesini isteriz. Bize de bir hareket olmuş oldu. Zaten işlerin hali belli. Her şey belli. Yani bu iyi oldu bizim için. Güzel oldu. Filiz Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Merhaba, festival çok güzeldi, çok kalabalıktı. Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Seneye devamını bekliyoruz.
Şu an güzel gidiyor yani hem esnafımıza Selçuk'a da kazancı var yani.
Kıbrıs'tan geldim ben. Geçen sene de gelmiştim. Çok beğeniyorum ben. Güzel, çok eğleniyoruz. Konserler çok hoş. Zaten buranın sahilini de çok beğeniyorum. Çok mutluyuz. Güzel, çok keyifli geçiyor yani. Daha önce Selçuk'a gelmemiştim. Festival için geldim ama o kadar çok sevdim ki. Çok güzel bir yer burası.